Staj mağduru dostlarımız da mesaj yağmuru, mesaj bombardımanı adeta yapıyorlar.
De staj mağdurlarımız da bu kapsama alınsın. İnşallah Şubat ayı içerisinde de yasalaşarak yürürlüğe girecektir diye ümit ediyorum.
Ama bunu stajyerleri neden SGK başlangıcı olarak görmüyorsunuz? Getirmiyorsunuz arkadaşlar. Lütfen EYT kanununa bunları da bu staj mağdurlarının mağduriyetini de lütfen giderelim.
Somut olayda davacının yurt dışında mesleki eğitimden dolayı ödediği zorunlu primlerin sigortalılık girişi olduğunun kabulü gerekmektedir.
Ortaya çıkan emsal karar umut ışığı oldu. Eylemler yaparak seslerini duyurmaya çalışan staj mağduru EYT'liler Almanya'da staj yapan Türk vatandaşlarına tanınan hakkın Türkiye'de de uygulanmasını istiyor.
Sigortalıların çıraklık ve staj sürelerinin fiili bir çalışmaya dayanması dikkate alınarak bu sürelerin hizmetten sayılması ve sigortalılık başlangıç tarihi olarak esas alınması doğru olacak.
Staj ve çıraklık sürelerinin emeklilik hizmetine sayılması.
Bizim için verilmiş sözler, edilmiş yeminler dönemsel ve gelip geçici değildir.
EYT çalışmamız tamamlandığı zaman, o dosyamız bittiği zaman bu sorun da aydınlanmış olur.
Vatandaşı bizler bu haklardan yararlanamıyoruz demiş. Birçok kişi bugün bunu söylemiş. Onu da bir kere daha hatırlatmış olalım.
Staj mağdurlarını da getireceksiniz paşa paşa Doğan Bey. Staj tabii tabii olacağız. Hiç merak etme. Bir saatte geçeriz, bir saatte.
Staj süresinin de emekliye sayılması için bir tek bizim de bir önerimiz olacak. Umarım kabul ederler. Bunların sayıları çok fazla değil. Sonuçta bir haksızlığı telafi etmek istiyorsanız bunun da giderilmesi lazım.
EYT bu birinci torba yasa çıkacak. Stajyerlerimiz de Şubat'taki ikinci torba yasaya yetiştirilecek. Staj mağdurlarının çözüleceğini bekliyoruz. Bundan da